Bakınız bir hadis-i şerif okuyacağım. Ehl-i Sünnet'in temel hadis kitaplarından Kütüb-i Sitte içerisinde Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu başımıza gelen belalarda, musibetlerde, sıkıntılarda, hastalıklarda mümince bakışımız ne olmalı? Bunlar tabii olan bir şeyler ama mümin bu hadiseye nasıl bakmalı? Onu ifade eden güzel bir hadis-i şerif. Ma yezalul bela'u bil mu'mini vel mu'minet fi nefsihi ve veledihi ve malihi hatta yalqallaha teala ve ma aleyhi hadiyetun. Müminin erkek ve kadının üzerinde, kendisinde bela ve musibet eksik olmaz. Malında da eksik olmaz, çocuklarında da ailesinde de eksik olmaz. Hadis-i şerif. Yani mümin erkek ve kadına, kendisine, efendim çocuklarına, malına, mülküne, ekonomik durumlarına böyle bela ve musibet eksik olmaz. Yağar, gelir, gelir, gelir. Ne zamana kadar? Allah'a kavuşuncaya kadar, yani ölünceye kadar bu tür şeylerle imtihan olunur. Çocuğuyla, malıyla, sıhhatıyla, afiyetiyle, nefsiyle hepsinde imtihan olunur. Bela ve musibet Allahu Teala şöyle ya da böyle ona gönderir. Ta ki Allah'a kavuşuncaya kadar. O Allah'a kavuştuğu zaman da bu bela ve musibet onun günahlarını tertemiz etmiş olur. Arınmış, tertemiz olmuş bir vaziyette Rabbine kavuşur diyor. Elhamdülillah. Demek ki yani ayağımız takıldı, düştük. Efendim sokakta üşüdük. Ayakkabımız ıslandı, su girdi. Güneş yaktı, terledik. Kışın üşüdük. Efendim bir hastalık oldu, hastaneye gittik, muayene olduk, ilaç kullanmaya başladık. Tabii bir afet oldu, sel oldu, efendim deprem oldu. Bu tür sıkıntıları yaşadık. Buna mümince tavır sergilediğimiz zaman bütün bu saydıklarımız, sayamadıklarımız dünya hayatında herkesin başına gelir, gelecektir de ama mümin olan kul buna mümince baktığı zaman Allah indinde bütün bu sıkıntıları onu temizlemek için adeta bir mekanizmaya dönüşmüş olur. Her bir sıkıntıda, her bir hastalıkta, her bir öksürmede, her bir gripi nezlede, her bir böyle kendini iyi hissetmediği zaman, ekonomik krizlerinde, sıkıntılarında, çocuğuyla, ailesiyle, malıyla, mülküyle başına gelebilecek her türlü sıkıntıda birer ikişer günahlar arınır. Ta ki ölene kadar bunlar böyle devam eder ama neticede Allah'a tertemiz, arınmış bir vaziyette varmış olur. Elhamdülillah. Dolayısıyla herkesin başına bu tür şeyler gelir ve gelecektir. Ama mümin olan kul bunları Allah'ın izniyle böyle fırsata çevirip, sevaba çevirip, ecre ve mükafata çevirip ahirette mutlu olacak kişidir. Dolayısıyla hadiselere nasıl bakacağız? Hadiselere böyle bir kedi gözüyle değil, Allahu Teala Zülcelal Hazretleri'nin bak dediği yerden bakmış olacağız.